Sultan'ın Sultan'ı ziyarete geldi. Fakat istediklerini alamamış olacak ki... ...sonrasında Gülfem Hatun'a gitti. Gülfem vaziyeti mutlaka hünkârımızı anlatacaktır. Maydevran'ın başı fena halde dertte. Bu gece son gecesi. Zaten adı bitiyor. Fakat tedbiri elden bırakmayalım. Maydevran Gülfem'in konuşmasını istemez. Bir şekilde engel olmak isteyecektir. Zümbü gözünü dört aç. Gülfemi korumaması icap edebilir. Sultanım. Ben de seni bekliyordum. Rakel Hatun'la konuşmuşsun. Anlattım her şeyi. Ne yaptınız siz sultanım? Haremi böyle bir yükün altına nasıl sokarsınız? Hem de sefer harifesinde olacak iş mi bu? Haremin adabı var, usuller var. Bunları hiç sayamazsınız. Laflarına dikkat et Gülfem. Benimle böyle konuşmaktan men ediyorum seni. Haremin itibarı mevzu bahise konuşurum. Bırak el hatun kadeye gidecekti zor ikna ettim. Borç benim borcum kimseye alakadar etmez. O halde bu borcu temizleyin sultanım. Yoksa... Yoksa ne? Şikayet mi edersin? Benim bir vazifem var. Hünkârımıza hesap vermeye mecburum. Sessiz kalır gözüm varsa bu usulsüzlüğe iştirak etmiş olurum. Sen beni tehdit mi ediyorsun? Öyle bir derdim olsaydı çoktan anlatırdım. Derhal bu meseleyi çözün sultanım. Aksi halde Hünkârımıza giderim. Sultan, neredesin sen? Yoksun ortalarda yine. Sultanım sormayın başıma geleni. Hamamdaydım. Gülşah saldırdı. Gülşah mı? Onun ne işi var burada? Hürrem Sultan getirmiş belli ki. Himayesini almış. <laughs> Bir bu eksikti. Sultan, başka ne oldu ki? Gülfem Hatun buradaydı. Rakel anlatmış her şeyi. Bugün değilse yarın söyleyecek hünkârımıza. Alena tehdit etti beni. Derhal olmamız lazım buna. Ne yapmamızı istersiniz sultanım? Yanımda olduğun müddetçe hiç kimse seni haremden atamaz. Yeter ki daha evvel yaptığın hatalara düşme. Size minnettarım sultanım. Asla lafınızdan çıkmam. Gülşah, senin ne işin var burada? Onca kabahatinden sonra ne yüzle gelirsin? Sultanım, ben ben isterim geldim. Bir sakıncası mı var? Kimsin de Bahadır Devran Sultanımız tehdit edebiliyorsun? Ona karşı gelmenin sonu bu. Geber. Ne oluyor orada? <laughs> Gülfem hasta onda mı? Eyvallah olsun. Ağlar kimse yok bu orada. Gelin çabuk! Kal, yavaş. Git bir çağır. Kaç, kaç, kaç! Buna sen karar veremezsin Hürrem. Kimi istersem alırım. Sana soracak değilim. Gülşah kabahatlerinden dolayı kovuldu. Benim müsaadem olmadan dönemez. Derhal gidecek bu hatun. Maydevran haremlenecek. Bir daha da sakın destursuz girme. Hürrem, Kimi istiyorsun git, şikayet et. Gülce burada benim hizmetimde de olacak. Sen bilirsin Hürra. Hünkârımıza izah edersin bunu. Gel. Hünkârım. Söyle. Sümbül Ağa yolladı beni. Gülfem Hatun saldırıya uğramış vaziyeti kötü dediler. Kim cüret eder buna? Malumatım yok hünkârım. Gülfem Hatun'u şifaneye almışlar. Gülşah o hale nasıl gelmiş? Eski sarayda birileriyle kavga etmiştir kesin. Senin bir alakan yok değil mi? Hayır, asla. Onu burada istemiyorum Fatma. Derhal göndermemiz lazım. Sultanım. Ne var? Gülfem Hatun. Hünkar. Gülfem Hatun iyi misin? İyiyim hünkârım. Mühim değil geçti. Nasıl mühim değil? Kim yaptı bunu sana? Bilmiyorum görmedim. Arkamdan saldırdı. Sümbül'a yetişti de öyle kurtardım canımı. Sümbül kimdir bu ayin? Vallahi hünkârım ben de göremedim. Ben gelince kaçtı Mel'ûne. Gülfem Hatun'umla da alakadar olunca peşinden gidemedim Mel'ûne'nin. Kim niye yapsın sana bunu? Bir şey biliyorsan söyle. Söyle. kimsenin günahını almak istemem. Lakin bana saldıran her kimse... ...bir şey söyledi hünkârım. Sen kimsin de Mahidevran Sultan'ı tehdit edersin dedi. Mahidevran sana bunu neden yaptırdı? Bir şey mi geçti aranızda? Hünkârımızla görüşmek istiyorum. Haber verin. Burada değiller sultanım. Öyle mi? Neredeler? İçeri gel. Sultanım. Gülfem Hatun. Duyar duymaz geldim. Nasılsın? Daha iyiyim. Sağ ol. Hay Allah. Sana kim yaptı bu fenalı? Kimin yaptığı belli değil maalesef. Gerçi saldırıyı yapan her kim he. bir şeyler demiş ama. Nasıl ne demiş? Bu ne cüret Mahidevran? Gülfem'i de mi rakip gördün kendine? Bağışlayın fakat ne dediğinizi anlamadım. Gülfem'i öldürmek istemiş birisi. Söylediklerine göre de emri sen vermişsin. Hayır. Asla ben bir şey yapmadım. Zinhar alakam yok. Gülfem Hatun yalan mı söylüyor? Onu öldürmeye çalışan gafil senin ismini zikretmiş. Tuzak bu hünkârım. Suçu benim üstüme atmaya çalışıyorlar. Nasıl inanırsınız? Bu mümkün mü? Hem ben neden yapayım? Yemin ediyorum yalan, iftira. Harem'i borç batağına sürüklediğinde mi yalan? Yahudi sarraftan aldığın borcun haddi hesabı yok. doğru lakin... Bana söylememesi için tehdit etmişsin. Hünkârım hayır. Halemi sana emanet ederken başıma bunların geleceğini biliyordum. Lakin sana bir fırsat daha vermek istedim. Her şeye yeniden başlaman ve düzeltmen için bir fırsattı bu. Sen bunu değerlendiremedin. Seni az ediyorum. Şimdi dairene dön. Hünkârım. Sana dairene dönmeni söyledim. Hürrem yine yaptı yapacağını. Öyle bir oyun ettik ki bana. Bunun lekesini kırk yolu uğraşsam çıkaramam. Hünkârımız azletti beni. Akıbetimin ne olacağı belli değil. İbrahim ne olur bir şey yap. Engel ol buna. İbrahim duymuyor musun beni? Susun artık. Duymak istemiyorum sizi. Her ne yaptıysanız neticelerine katlanın. Yıllardır arkanızı toplamaktan yoruldum. sen yaptın bunu değil mi? Bu tuzağı sen kurdun. İnkar edecek değilim. Evet ben yaptım. Seni koruyan kimse de olmayınca iyice savunmasız kaldın. Tebrik ediyorum. Bu kez başardın. İnkarımız azletti beni. Artık burada tutmaz. Madem bana suç bulma, seni ikaz etmiştim. Kendi isteğinle gittim ama dinlemedin beni. Neyse, zararı neresinden dönsem ki Bundan böyle Manisa'da oğlumla birlikte huzurlu bir hayat sürersin. Ne olacak şimdi? Harem sen mi yöneteceksin? İbrahim Paşa buna müsaade eder mi sanıyorsun? İbrahim Paşa'dan müsaade kim? Ayrıca o kendi canının derdinde. Ne demek bu? Yakında öğrenirsin.